Evet abim. Merhaba efendim. Hangi kuaför efendim?
Samatya Kuaför Esat.
Pormix saç boyasını daha önce aldınız, beğendiniz, tekrar aldınız.
Evet, daha önce her hafta alıyoruz.
Evet. Bugün efendim hafta sonu pazar olmasına rağmen size hizmeti sunduk.
Teşekkür ederiz o yüzden. Sabahın erken saat.
Pormix boyadan niye ısrar ediyorsunuz? Daha önce de aldınız. Pormix saç boyası nasıl? Yani memnun musunuz?
Memnunuz yani, müşterilerimiz memnun. O yüzden sürekli devam etmeye başladık.
Tamam oldu efendim. Kolay gelsin. Selametle görüşürüz.
Hadi sağ olasın. Abi görüşürüz.
Sağ ol. Allah'a emanet olun saygılar efendim.
Hadi sağ olasın.
Evet arkadaşlar, Pormix'e devam ediyoruz. Efendim hafta sonu pazar günü biz açığız. Hizmet devam ediyor. An itibariyle pazar günü her yer kapalı. Sadece biz açığız ve hizmete devam arkadaşlar. Kuaför arkadaşlara 7/24 hizmet sunuyoruz. Özellikle Pormix boya efendim sunuyoruz. Pormix'e devam arkadaşlar. Son çıkan yeni renklerle birlikte bekliyoruz an itibariyle. Saat sabahın 9'u pazar günü açığız.